Kırtasiye, servis, yemek derken özel okullardaki fahiş fiyat furyasından kitap ücretleri de sonunda nasibini aldı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ücretsiz kitaplarına ek olarak alınması zorunlu tutulan kitapların ücreti ikiye katlandı. Bazı okullar velilerden yılda kitap için fazladan seksen bin lira talep etmeye başladı.
Özel okullar her e, kalemde e, eğitim masrafını bir kâra dönüştürüyor.
Nişantaşı'nda e, çocuğun arkadaşı okuyor. Orada e, duydum. E, kaçtı? altmış sekiz bin lira mı öyle bir şey demişler sadece kitaplarına.
Özel okullar sınırları zorladı. Kitaplar geçen yıla göre yüzde yüz zamlandı.
Servisiydi, yemeğiydi, kırtasiyesiydi derken okul kitap masrafları da öğrencisini özel okula veren veliler için ekstra bir külfet olmuştu. Ancak bu külfet daha da arttı. Geçen yıla oranla iki kat arttı. Geçen yıl yirmi bin lira olan okul kitap ücretleri kırk bin liraya kadar dayandı.
Geçen sene yirmi, yirmi beş bin, otuz bin liralara kadar çıkıyordu bu. Bu sene e, hani ilk duyumlar kırk bin liralarla başladı bu. E, daha da yükseleceği aşikar.
Hatta bazı okullarda kitap ücretleri seksen bine kadar çıkıyor.
Bizim okulun e, durumu farklı. E, okul ücretine dahil bizim kitap fiyatları ama geçen seneye göre ciddi bir zam yaptılar onlar. En az iki katına çıktı yani, öyle söyleyeyim yani. İki kat, yüzde yüze yakın arttı yani.
Bu dönem için.
Evet, bu dönem için elli bin dediler ama şey arkadaşım mecbur olduğu için veriyor. Ama bana kalsa şahsen asla vermem.
Veliler bu konuda çok suistimal ediliyor.
Özel okullar öyle. Doğrudur. Yapacak bir şey yok. Ya okula vermeyecek ya da almayacak. Yani.
Yaklaşık elli bin liraya satılıyor setler. Ortalama on kitaptan oluşuyor. Maliyeti ise üç dört bin lirayı bile bulmuyor. Aradaki fark okulun karına ekleniyor.
Her eğitim kalemini kâra dönüştürme maksatı güttüğü için bunu da çok karlı bir şekilde belki işte kırk bin liralık bir kitap setini üç dört bin liraya mal ederek aradaki işte beş on kat fiyat farkıyla işte bunu öğrencilere, velilere satması işlemidir.
Genel olarak her şeyden fazla fazla kar etmek istedikleri için bunun üzerine de fiyat bindirmişlerdir demek.
Çok zor, çok zor. En azından biraz insaflı olmalı lazım.
Verilir mi kırk bin lira bir dönemin kitapları?
Zor, çok zor.
Yemeği, e, kitapları, her şey içerisinde cüzi bir makam. Fazla da bir fark yok. Yani giden sene bu sene arasında otuz sekiz bin lira falan bir fark var. E, giden sene seksen yedi bin T L'ydi, bu sene yüz yirmi üç bin lira.